Hiç beklemiyorduk. Ümitlerimizi kaybetmiştik. Yeniden ümitlerimiz yeşerdi.
Müthiş bir tepki oyu topladı C H P. Beni bu şaşırttı.
İnsanların tepki göstermesi mi şaşırttı?
Evet. Çünkü ben insanlardan az daha umudumu kesiyordum.
Şaşırdım. Her şeye. Yani bu kadar büyük bir fark olması falan şaşırttı beni doğrusu.
Olamaz mıydı?
Ya olamaz değil de hani beklemiyordum. Hiç kimse beklemiyordu. Sadece Antalya'da değil, tüm şehirlerde şaşırdım yani.
Şaşırdık yani birçok yeri C H P'nin almış olmasına.
Bu kadar beklemiyor muydunuz?
Beklemiyorduk, evet. Yani bazı illerde beklemiyorduk yani.
Çok beni şaşırtan olay Van'daki seçim sonucu efendim layık olana değil layık olmayana verilmeye çalışıldı. Belediye başkanlığı ne yapıldı? Efendim şey kararıyla, mahkeme kararıyla kayyum tayin edildi. Ondan sonra Yüksek Seçim Kurulu'na şikayet ettiler. Yüksek Seçim Kurulu olayı düzeltti. Bundan çok memnunum.
Olmaz mı? Mutlu olmayı unutmuşuz. Mutlu oldum. Çok mutlu olduk. Hala da onun şokundayız yani. Nasıl oldu, nasıl, ne değişti, bir yılda ne değişti de bu duruma geldik. Şimdi onun şaşkınlığı içerisindeyiz.
Şaşırtan hiçbir şey olmadı. Yani e, evet oldu çünkü çok kişi gelmedi. Yani sanki bir şey gibi oldu yani ders gibi oldu sanki devlete, yani Erdoğan başbakanımız, öyle diyeyim artık yani. Yani kaç bin kişi gelmedi. Ben geçen sene görevliydim. üç yüz yetmiş kişi gelmişti. Bu sene yüz otuz kişi gel yani yüz otuz kişi gelmedi. yirmi tane de geçersiz çıktı bizim sandıktan. Yani e, evet çok üzüldüm. Böyle olmasını istemezdim yani.
Özellikle büyük şehirlerde e, biz e, C H P'nin hepsini korur düşüncesiyleken arttırdı. Hani millet iyi bir tepki verdi. Özellikle emekler. Emekler ilk kez görevini yaptı.
C H P'nin alması sevindirdi. O şaşırdım sadece ona.
Bu kadar oy beklemiyor muydunuz?
Bu kadar beklemiyordum. Ben bu kadar belediye başkanı çıkacağını beklemiyordum.
Kesinlikle e, şaşırdık yani. Emekli doğruyu gördüğüne inanıyorum artık. Ben de E Y T'liyim. E, olması gereken oldu.
Şaşırdık hem memnun olduk. Çünkü yapılan o kadar propagandaya rağmen bu kadar farkın olması hem sevindirdi bizi hem gayet normal yani. Antalya'yı kazanamazlar, önde götürüyoruz, e, baskıları, işte şeyleri falan. Hiç öyle olmadı yani. Çok çok rahat yani bu sonucu beklemiyorduk. Hani en azından böyle çok düşük bir şey olur diye bekliyorduk ama mükemmel bir sonuç çıktı bence.
Bekliyordum. Çünkü insanlarla çok oynadılar diyelim.
Görünen köy kılavuz istemez derler ya, o.
Hiç şaşırmadım. Hiçbir şeye şaşırmadım.
Neden?
Yorum yok.
Yok, normal yani. Antalya normal.
Diğer yerler?
Diğer yerler de normal yani.
Artık hayatta sizi şaşırtacak hiçbir şey kalmamış gibi konuşuyorsunuz.
Yok, normal. Hayat güzel yani.
Hiç şaşıracak bir şey yok.
Yok, yok. Millette para çok bak. Herkes yiyor, içiyor, geziyor.
Buna da mı şaşırmıyorsunuz?
Şaşırmıyorum, yok.
Hiçbir şey şaşırmıyor musunuz?
Hiçbir şeye şaşırmıyorum. Hayat bu.